Bir tek geçen sefer Gann'la indikatörleri galiba konuşmamışız. Arkadaşlar gelene kadar onların tekrar üzerinden geçelim diyorum. En azından kaydı izledikleri zaman görmüş olurlar. Tamamlamış oluruz. O da eksik kalmamış olur. Daha önce bahsettik zaten ama tekrar yapmış olalım. Nasıl pivotun daha önce bahsettiğimiz gibi hesaplama yöntemleri var. İşte en yüksek, en düşük şeklinde seviyeler alıyoruz. O seviyelere göre çıkarımlar yapıyoruz. Gann bunların hepsini o matematikler çerçevesinde işliyor. Şimdi şöyle yaptığımız zaman Pickford diyoruz mesela. Geçen derste anlattığımız gibi. Ama şöyle de bir durum var. Gann buraları da kendine baz alıyor. Başka ne diye, nereden örnek verebiliriz? Mesela şöyle gösterebiliriz. Şu açıların hepsini kontrol ediyor Gann. Yani diyor ki Gann realde şu iki çizimi matematik usulüne göre, pivot usulüne göre çizdikleri için bu çizgi zaten pivot noktası oluyor. Yani belli bir paranın artık maliyetlerini karşıladığını ve fiyatın geri döndürülebileceğiyle alakalı fikir veriyor. Bu fikri neye göre veriyor? Dediğimiz gibi hesaplamalara göre. Bu hesaplamaların içerisinde banka mevduatları var. Daha önce bahsettiğimiz gibi. İşte fonların maliyetli satın aldıkları döviz kurlarının fiyatları var. Hepsini bir araya barındırarak fiyatların genel anlamda özellikle daha önce de bahsettiğimiz gibi Gann uzun vadeli analizler yaparlar. Yani bizler gibi H4 veya H1 gibi değil. Onların analizleri D1, V1 şeklinde devam eder. Çünkü günlük bazdaki bir fiyatın geri dönme maliyeti normaldeki bir fiyata göre çok çok yüksektir. Şöyle söyleyelim. Yani diyor ki biz yine piyasa yapıcının hareketlerini izlediğimiz için konuşalım. Fiyat böyle geliyor. Geldi, geldi. Biz buradan tepki bekledik. Tepki geldi ama şöyle geldi. Şöyle geldi. Sonra düzeltti. Bu şekilde geldi. Bu şekilde geldi. Ama burada da bir bölgemiz vardı. İşte o saatten itibaren bu bölgeden tepki alıp aşağı inmesini bekleyebilirsiniz.